Report olayı falan ne abi? Ee, Üstünden kısaca geçeyim. Ee, Mirage haritası C T'yiz. Ee, pistolü aldık ikinci round. Dedim ki ben underground'a atlayıp saklanacağım. Ee, short'tan açılmayın, konektörden açılmayın. Konektördeki adam açılmadı. Short'tan Victor açıldı ve öldü abi. Frag için açıldı ve öldü. Daha sonrasında niye gittin yaptım. Ben dedim ki sen sana söyledim dedim. Niye gidiyorsun ki ya falan yaptım. Ondan sonra dedi ki şey yaptı birden. Parladı dedi. Ne onun adı? Konuşma benimle. Ee, işte falan yaptı. Dedim daha bir bir sorunu şu hani çöz sorunun neyse benimle devam edelim. Steam'den falan sildi. Garip bir adam, bilmiyorum. Ben de report ettim ondan sonra. Ee, flame attığı için gereksiz yere. Sen kimsin amına koyayım? Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun yani? Böyle bir muhabbet. Son günlerde o adam öyle e, garip davranıyor. Son iki üç gündür. Herkese o tarz şekilde davranıyormuş. Herkes report etmiş zaten. Karusa yapmış aynısını. Karusa şey demiş. Maçtan çıkar mısın lütfen demiş. Karusa falan. Ee, küçük çocuğa daha yapmış. Manyak amına koyayım.